Yıkılır inadı çelik harcın. Elleri yıkılır o kahrolası yaratıcının. Mesele insan olmakta değil. İnsanca yaşamakta da değil. Daha ağır şeylerde gece kadar ağır. Ve uzakta ağır sessizliklerde peyda olur nice karabasan korkular. Çöker üstüne üstüne nazlı bir kadının, çöker üstüne hain. Bir adam bağırır. Derinden yırtılır sezgisi o bed insanlığın. Nereden bakarsan bak, o iştahsız, o leş, o kalpsiz, kahpe, ruhsuz şarlatan tutunamaz bir kadının direnci önünde. Ama dokunur. Çatırdatır kalbimin kırılgan tomurcuğunu. Bir kadın düşerken toprağa of bile demeden dokunur işte. Korkak, sünepe, sinmiş bir yaratık gibi yaşadığını düşünmek yüreğinin. Ah, mesele yaşamakta değil artık. Aslında ölmekte de değil. Mesele bir kadın olabilmenin görkeminde, çıkıp karşısına tüm yaratılmışların ve yaratmışların bağırabilmek, bir kadın edasıyla ve bil cümle haşarata insanlığa rağmen bağırabilmek. Yaşasın özgürce yaşayabilmek. Artık ağlayışların tutkulu sessizliği yok. Artık umudun o ızdıraplı bekleyişi yok. İnanç yok, beklentiler yok, aşk ve sevgi yok. Artık yağmurdan sonra toprak kokmak yok. Artık her şey yitik bir çaresizliğe gebe. Artık her şey bir hiç. Ve hüznün senfonisi kuruldu. Süzülmüş bir çılgınlıkla gözevlerimde. Kederin o hüzünlü sesinde yankılandı keman sesleri. Bir çığlıkla uyandırıldı matem derin uykusundan. Izdırapla be- bezenmiş bir boşluktan. Ve hiç olmayacak, olmamanla başladı deliliğim. Şimdi sesinden yoksun ve yapayalnız o kadınsı sessizliğin. Bir tutam umut, bir parça anne şefkati. Şimdilerde her kadının ve her ananın oğlunun yüreğinde tırnak izlerin.
Ve derin ve çığlık çığlığa korkulu gözlerle. Korkulu gözlerle o çaresiz teslimiyetin. Ulan eğer çat diye çatlatmıyorsa bu öfke yüreğimi, acın tam şakamdan patlatsın bir yumruk gibi. Ah sesleri duyun, duyun sesleri. Bir anne bir yürekten nasıl koparır tutkuyu? İşte o an gamlı bir ses derinden, derinden yükselir çığlıkları çaresizliğin. Bir kadın bağırır, hüzünle bağırır. Kocaman bir kalabalık içinden bağırır ve susar. Hüzünle. Yıkılsın diye çaresizliğin o acınası yılgınlığı. Soldu çiçekler, soldu can. Artık öfkelensen de beş para etmez. Artık yıkılsan da, dağılsan da vakit çekip gitme vaktidir. Bu aşağılık yaşamdan. Aynı senin acılarla gidişin gibi. Soldu çiçekler, soldu can. Artık öfkelensen de beş para etmez.